İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, güzel oyuncunun en güzel paylaşımlarını, en son paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.